Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül girişimleri doğrultusunda Organize Sanayi Bölgesinde inşa edilen Halk Ekmek Fabrikasında seri üretime geçildi. Günlük 100 bin ekmek üretim kapasiteli fabrikada üretilen ekmekler büfelerde satışa sunularak vatandaşların sofralarına ulaştırıldı.
Sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini sergileyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kentte organize sanayi bölgesinde kurduğu Halk Ekmek Fabrikası'nda 1 Ocak 2023 itibariyle seri üretime başladı.
Pazartesi günü deneme üretimine geçecek. 1 Ocak'ta da seri üretime geçecek.
Gece geç saatlere kadar üretilen ekmekler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kentin farklı noktalarına yerleştirilen büfelerde satışa sunuldu. Şanlıurfa'da dar gelirli vatandaşlar için hayata geçirilen Halk Ekmek Projesi'nde deneme üretiminin ardından Başkan Beyazgül'ün talimatları doğrultusunda seri üretim başladı. Beltur AŞ tarafından işletilen Halk Ekmek Fabrikası'nda tamamen hijyenik şartlarda son teknoloji makinalarla üretilen ekmekler şehrin farklı bölgelerine kurulan büfelerde 2 lira 50 kuruştan satışa sunuldu. Sabahın erken saatlerinde büfelere getirilen ekmekler vatandaşlar tarafından ilgi gördü. Poşetlerini halk ekmekle dolduran vatandaşlar aileleriyle kahvaltı yapmak için evlerinin yolunu tuttu. Halk ekmek uygulamasının hizmete girmesini beklediklerini dile getiren vatandaşlar, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e vatandaş odaklı hizmeti kente kazandırdığı için teşekkür ettiler.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir hizmeti milletimize, halkımıza, Şanlıurfalılara kazandırdığı için.
Güzel, orada 3,5 milyon, burada 2,5. Teşekkür ederiz devletimize.
Allah ondan razı olsun. Somun fırınlarında ekmek 3,5 lira. Burada halk eğitimimizde 2,5 lira. Allah Zeynel abiden razı olsun.
Valla çok şükür memnun olduk buradan.